Tıt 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 tıt. Sample questions. Örnek sorular number one. Efendim, Janet için de Sam için de uygun olan, en uygun olan aktiviteler hangi şıkta dizilmiştir? Sorduğu şey bu. Ve hatırlayınız, Selin Hoca canlı derslerde appropriate sözcüğüne çok ağırlık vermişti. Bakınız, devamda kullanıyorlar. Şimdi şöyle inceleyecek olursak Janet hiç oyunları kaçırmam ben demiş. Yani theater'a düşkün. Tiyatro seviyor. I'm also fond of jazz and pop. Caz ve pop müziği seviyor. Enstrüman çalmayı, takım oyunlarını sevmem demiş. Tamam, orayı geçeceğiz biz çünkü uygun olan şeyi arıyoruz. Kız konserlere ve tiyatro oyunlarına düşkün. Sam. Ben yeni şeyler almayı severim demiş. Spor yapmayı severim. Bakın, sevdiği şeyler belli. Shopping, alışveriş ve de doing sports. Zaten işte e, resim yapmayı, efendim bir oyun izlemeyi sevmem diyerek de ifade etmiş. Şimdi yani aslında basit bir soru tam doğru yorumlanınca. Janet konsere gitmeyi seviyordu. Demek ki listening to music. E, tiyatro oyunu da seviyordu. Going to the theater. Sam bu eleman shopping'i seviyor. Zaten ben yukarıda izah ederken söyledim. E, sport da sevdiğine göre yani bir cycling, bisiklet sürme var sonuçta burada. Alın da size D şıkkı doğru yanıt. Burada şu biraz çeldirici olabilir. Sadece Janet'a bakıp atlamamak lazım. Çünkü tiyatroda konser kısmı da tutuyor ama mesela bu Sam burada tiyatroya gitmek, Sam sevmiyor tiyatroyu işte. Sam kişisinden dolayı B şıkkı elenir efendim. Question. Tut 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 tut. Şimdi Simon kitap fuarı için cumartesi öğleden sonrası için arkadaşlarına davet gönderiyor. Yani bu fuara gidelim gibisine. Efendim burada da işte herkesin planı var. Plan plan. Cumartesi günü ne yapıp ne edecekleriyle ilgili planları var. <clears throat> Hangisi Simon'ın daveti için uygun bir cevap olmaz? Bakınız, appropriate yine çıktı. Ve reply. Selin Hoca bunu puzzle'da sormuştu. Canlı derslere girenler hatırlayacak. Reply, yanıt, cevap. Efendim bakınız, bu etkinlik bir kere öğleden sonra, ona dikkat edin. Tamam. Mesela Adana. İşte merhaba dostum, iyi fikir. Ben antrenmandan sonra katılırım. Bu birinin cevabı olabilir çünkü öğlen on ikiye kadar spor yapacak Tom mesela. Adana elenir. Simon bu aktivite birazcık işte sıkıcı geliyor kulağa da neyse demiş, aileyle şöyle bir kahvaltımızı yaptıktan sonra ben demiş gelirim. Bu da Carl'ın planına uyuyor sanki. Zaten sabah ondan öğlen bire kadar meşgul. Yani öğleden sonra yine büyük bir çoğunlukla müsait durumda olacak.
D şıkkına da bir bakacak olursak merhaba demiş. Bu harika. Fakat demiş öğlen ben e, gidip favori müzik grubumu dinleyeceğim. Şurada concert vardı burada. Evet, bu da verilebilecek bir cevap olur. Zaten öğleden sonra dört ile e, akşam yediye kadar konserde olacakmış. Fakat C şıkkına bakın. Merhaba Simon. Kulağa çok hoş geliyor ama ben kız kardeşimle sinemaya gideceğim. Şimdi bir kere burada zaten sinema ifadesi yok. Bakın sizi yanıltmasın bu şeyler. New play. Yeni bir oyun izleyeceğim ben diyor. Yani bu uygun bir cevap olamaz. C şıkkı. C şıkkısı. Uh, this is the easiest question. Bu en kolayıydı bu örnek sorular içerisinde. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Ay elim aman. Hangi sorunun metinde yanıtı var? Şimdi anne babam demiş işte bu akşam işte bir takım misafirler ağırlayacaklar. Çok heyecanlıyız. Hepimiz bir şeyler yapıyoruz. Birbirimize yardım ediyoruz. Anam tavuk pişiriyor. Babam salatayı hazırlıyor. Ben tatlı yapıyorum. Kız kardeşim de sofrayı kuruyor demiş. Şimdi hmm, parti ne zaman? Bir dakika gelemiyorum. Parti ne zaman olacak? E bu akşam tonight. İşte bakın bu sorunun yanıtı burada var. Ama neden parti yapıyorlar bilmiyoruz. İçecekleri kim hazırlıyor bilmiyoruz. Hiç bahsi geçmedi. Mike hangi tatlıyı yapıyor bilmiyoruz. Sadece tatlı demiş. Efendim B şıkkı işte tonight. Basit yani. Uf, elim ağrıdı. Anam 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 anam. Osman gidiyor. Hı. Müşteri hizmetleriyle Alice bir randevu üzerine konuşuyor olmalılar. Hangisinin yanıtı burada yok diyoruz. İşte merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Selamünaleyküm. Ben demiş efendime söyleyeyim ee, uçak bileti istiyorum Londra'dan New York'a. Bakınız kalkış yeri Londra, varış yeri New York. Bu da önemli. Elbette demiş, tek yön mü gidiş dönüş mü istersiniz demiş. Return diyor, gidiş dönüş. Gideceğim geleceğim. Bana demiş uçmak istediğiniz, uçuş yapmak istediğiniz tarihi söyler misiniz? İşte on beş Haziran'la yirmi altı Haziran. İsminizi, numaranızı alabilir miyim? İşte Alice Black. Sonra bla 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 number'ını söylüyor böyle. Buradan itibaren zaten iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gitmiş. Tamam demiş. Randevunuz oluşturuldu. Uçuşunuz organize edildi. İyi uçuşlar dilerim. İşte bitti. Tamam mı? Şimdi A seçeneği. Bu konuşma ne hakkında? E, ticket. Flight ticket işte. Flight ticket reservation. Uçak bileti rezervasyonu. What is the destination of the flight? Uçuşun varacak yeri. Oo güzel. Destinasyon diye biraz Türkçeleşti bu yani. Hani gidilecek durak, menzil, varılacak yer. E işte New York. New York. Ee, uçuş tarihleri neler? E aha ya.
Fakat Alice niye seyahat ediyor? Yani zaten şimdi akıl var, mantık var. Hani uçuşu organize ettiği adama bunu niye söylesin ya? Hani alo, Türk Hava Yolları mı, merhaba. İşte ben efendime söyleyeyim iş seyahatine çıkacağım. Onu geç yani, niye söylesin bize? Burada reason yok. Niye seyahat ettiğini bilmiyoruz. We don't know. D şıkkısı doğru yanıt. And last question. Ay ay ay. Şöyle bir sığdırsam. Efendim, burada da işte internet bağımlılığı ile ilgili bir anket yapılmış. Ve four students, dört öğrencinin yanıtları var burada. Hangi soruya evet demişler, hangi soruya hayır demişler belli. Ve anket sonuçlarına göre hangisi doğru değildir diyor. Şimdi öncelikle ben bir şunu söylemek istiyorum. Bakın, şurada önemli bir şerh koymuşlar. Eğer demiş üçten fazla soruya evet dedinizse siz bir bağımlısınızdır. O zaman burada kaç tane bağımlı kimse çıktığı belli. Jack, Jack is an addict. And Sally, Sally is an addict too. Çünkü dört tane soruya evet demişler efendim. Şimdi bakalım. Sally ve Maria interneti yani dersleri için kullanıyorlar. Yani homework sorusuna yes demiş olmalılar. Tamam mı? Bakın question two'ya. Sally evet demiş, doğru. Maria da evet demiş, doğru. Adana şıkkısı elenir. Tom ve Jack diğerlerinden daha fazla vakit ayırıyor internette. Şimdi bunu da nereden buluruz? Question five bu. Bakınız, beşinci sorudan buluruz. üç saatten fazla vakit geçiriyor musunuz her gün internette? Yani beşinci soruya evet mi demiş Tom ve Jack? Buna bakacağız. A, o, Jack yes demiş ama Tom no demiş. Demek ki üç saatten fazla vakit geçirmiyor Tom. Zaten Tom şuradaki verilere göre addict de değildi. Bakınız, Bursa olduğu meydana çıktı. Diğer iki şıkkı da hemen söylüyorum. C. Hepsi, onların hepsi arkadaşlarıyla ilgili fikirlerini paylaşır. Şimdi bu birazcık tuzak bir ifade. Yani sosyal medyada fotoğraflara yorum yapmak. Evet, hepsi yes demiş. Bakınız, yani fikir paylaşır, o ne demek ya falan diye takılmayın. İnternette fikir paylaşmak yorum yapmak demektir yani. Bakınız, hepsinde dört numaralı question yes. Yani C şıkkı da doğru ve elenir. Ve sonuçlara göre iki kişi internet bağımlısıdır. Bu da doğru. Zaten daha en başında söyledim. Örnek sorular bu şekildeydi. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Goodbye. See you. Take care. And I love you.